Hover'dan personel aşağı atıyorlar. Jandarmanın teknisyeni Nihat Assubay tam kapıyı kapatırken teröristler ateş açıyor. Operasyon vardı. Nokta operasyonu yapacaktık. Terör örgütünün bulunduğu nokta biliniyordu ve biz kesinlikle çatışmaya girecektik. Asker beni uyandırdı. Gece boyunca intikal ettiğimiz için gündüz istirahat ediyorduk. Pusumuz vardı. Komutanım kalkın dedi. Operasyon vardı. Nokta operasyonu yapacaktık. Terör örgütünün bulunduğu nokta biliniyordu ve biz kesinlikle çatışmaya girecektik. Ona göre kendimizi ayarladık. İntikallerimizi falan, işte silahlarımızı, kim ne yapacak, hangi silahlar ateş edecek, kim ne zaman ateş edecek, işte kim kime bağlı, neyin, işte yani resmen gireceğimiz çatışmanın provasını yaptık. 10 tane helikopter geldi. Cougar, Sikorsky falan. Hemen işte kış günü bir de kara elbiselerimizle beraber helikopterlere bindik. Helikopterler hatta bize şöyle iner inmez temasa başlayabilirsiniz. O kadar nokta operasyon. Helikopterlerden hemen indik. İner inmez hemen kendi emniyetimizi aldık. Diğer birliklerin de gelmesini bekledik. Onlar da tepelere atılacaktı. Ve biz Kutu Deresi'ne girecektik Tunceli'de. Çok meşhurdur Kutu Deresi. O Kutu Deresi'ne girecek ve teröristlerle çatışmaya girecektik. Onları teslim olmaya zorlayacaktık. Bu süreçte beklerken aslında hava çok temizdi. Yani o kadar temizdi ki gökyüzünde bulut bile yoktu. Yani güneş gözlerimizi kamaştırıyordu. Bir anda hava kararıverdi. Yani gökyüzü bulutlarla kaplandı. Yarım saat içinde kar başladı. Yani biz daha operasyona başlamadan kar başladı. Yoğun bir şekilde kar yağıyordu ve arkasına bir de rüzgar çıktı. Yani bunlar 10 saniye, 10, yani 1 dakika içinde olan şeyler. İnanamazsınız yani. Bu kadar hızlı hava durumu gelişir mi? Evet. Sonra baktık yapacak bir şey yok yani. O kadar şiddetli tipiye döndürdü ki sis tipi göz gözü görmüyor. Şimdi biz orada terörle mücadele için oradaydık. Terörle mücadeleye gelmiştik. Olay hayati idameye döndü. Yani artık terörle mücadele değil, hayatta kalma mücadelesine başladık. Biz bunu hayati idame diyoruz. Bunların eğitimini aldık biz. Ve hemen bölük komutanımız haritasını açtı. Tabii komutanımız da telsizle irtibata geçti ve olayın hayati idameye döndüğünü, şu an hayatta kalmamız gerektiğini, bunun için yapılması gereken ne varsa yapmamız gerektiğini karar verildi ve en yakında hemen 1 kilometre yanımızda bir kayalık tespit edildi. O kayalığa gidip sığınacaktık ve orada hayatta kalacaktık. Ve ben şunu orada gördüm. Hareket halindeyken, vücut sıcakken ve terliyken bir insanın üstündeki elbisesinin, yani o parkasının, o kafasındaki beresinin donduğunu orada gördüm yani. Saçlarımız, düşün, vücudum terli ama kaşlarım buz tutmuştu. Kaşlarım buz tutmuştu. Yani burun kıllarımız dahi Buz tutmuştu yani, o kadar yani. Suratımız bembeyazdı. Ve o kayalığa hepimiz birbirimizin çantasını tutarak, yani çünkü göz görmüyor, hiçbir yeri göremiyorsun. O kadar şiddetli tipi ve o jilet gibi kesiyor. O tipinin o kar parçacıkları vücudunuzu jilet gibi kesiyor. Birbirimizin çantasından tutarak o kayalığa sığındık. Akşama kadar direndik. Yani soğuktu, çok soğuktu ama yine direndik. Çünkü başka bir yere gidemeyiz. Çünkü yön yok. Hangi istikamete gideceğiz yok. Pusula donmuş, GPS donmuş, telsizler donmuş, hayat donmuş ya. Daha sonra akşam oldu. Hava iyice karardı. Karardıktan sonra artık soğuk dayanılmaz hale geldi. Gece ateş yakmak yasak. Bölük komutanımıza gittim. Dedim ki komutanım ateş yakmamız lazım. Yoksa elimiz ayağımız donacak ve kesilecek. Yapacak bir şey yok. Don başladı yani. El ve ayaklarda donlar başladı. Çünkü sıcaklık artık eksi 20'lere, eksi 15'lere döndü yani. Ve o bir de hissettiğin soğuk, o tipiyle beraber hissettiğin soğuk olağanüstü acı veriyor insana. O önce şey yaptı komutanımız. Hayır, ateş yakamayız. Burada teröristler yoğun bir şekilde var. Burada bunu yaparsak pusuya düşeriz. Bize zarar gelir diye şey yaptı. Fakat aradan bir yarım saat daha geçtikten sonra yani artık bu ateşin yakılması gerektiğini tekrar giderek komutanım bu ateşi yakmamız gerekiyor. Eğer biz bu ateşi yakamazsak sabaha kadar Sarıkamış faciası bizde yaşanacak. O kadar tipi yüksek ve yoğun fırtına, yani o kadar büyük bir fırtına esiyor ki ayakta durmakta zorlanıyorsun yani. Düşünün, o kadar şiddetli yani. En sonunda bölük komutanımız kalktı, tabur komutanımızla görüştü ve doğru bir karar olduğunu, bunu yapmamız gerektiğine karar verdik ve mevzilerimizde ateş yaktık ki bu da çok <laughs> zor oldu. Çünkü her şey donmuştu. Bizim metlerimiz var. Onlar yumuşak süngerimsi malzemedir ve çok çabuk yanarlar. En son artık yakamıyoruz yani. Ateşi yakamıyoruz. Onlardan bir iki tanesini doğrayıp tutuşturmak maksatlı ateşte odunları üst üste koyup tutuşturup o rüzgarın da etkisiyle ateşi yakıp sabaha kadar ayakta ve hayatta kaldık. Sabah da hala hava devam ediyordu. Bu operasyonu komutanımız, planlayan komutanımız, Tugay komutanımız iptal etti. Çünkü artık o kadar her şey kötü olmuştu ki bizim dönüp tekrar bu operasyonu sonra yapmamızı söylediler. Ve biz tekrar kışlamıza geri dönmek zorunda kaldık. Çünkü o doğa şartlarında gerçekten imkansız hale gelmişti operasyon. Yani garip şöyle anlatayım var. Araziye çıkmıştık, yine o intikale çıktık. Ormanda, arazide Emniyet almış, istirahat ediyorduk. Asker beni uyandırdı. Gece boyunca intikal ettiğim için gündüz istirahat ediyorduk. Pusumuz vardı. Komutanım kalkın dedi. Etrafımızda dedi hayvanlar var. Ne, nasıl, ne hayvanı falan, ne oldu dedim. Kalktığımda hani ben hemen farklı bir şey bekliyordum. Çünkü hep kendimizi göreve bir şey yapmıştık. Kalkıp baktığımda <laughs> inanamadım gözlerime. Ortalık Jurassic Park gibiydi. Yaklaşık 150-200 tane domuz sürüsü yavrularıyla beraber etrafımıza yayılmış, dağılmış ve orada kendileri bir şeyler yiyor, besleniyorlardı. Askerler komutanım ateş edelim gitsin bunlar etrafımızdan dediğinde etmeyin dedim yani. Çünkü yabani hayvan orada eğer domuzlar o silahın sesini duyar, panik olduğunda hepimizi biçer yani, oradan içimizden geçerler. Bizi çok fena yaralarlardı. Bu olaylar çok oluyordu. Mesela operasyonda ayı benim kolumun içinden geçti yani. Arasından kaçtı gitti yani. Doğanın içinde böyle şey oluyor. Tunceli'de mesela çok fazla şey vardı. Dağ keçisi. Her yer dağ keçisi. Bir uyanıyorsun yanında böyle dağ keçileri geziyor yani. Geyik, dağ keçisi. Ondan sonra bunlar çok iyiydi. Mesela yine bir gün arazide mevzi aldık. Mevzinin yan tarafında küçük bir kayalık vardı. Asker komutanım dedi burada yılan var dedi. Ben dedim ki yani yılan sana olacak, at bir taş kaçar gider o yılan dedim yani sen şey yapma. Ama yok komutanım öyle bir şey değil, gelin görün dediğinde gözlerime inanamadım. Yani şu bileğim kalınlığında iki tane yılan birbirine dolanmış, sıcak hava, o taşın gölgesinde birbirine dolaşmış, kafasını da taşın kovuğuna koymuş duruyordu. Dedim sakın dokunmayın, ellemeyin. Çünkü yılanlar çok dehşetti yani, çok büyüktü. Ve o yılanlar biz orada durduğumuz sürece de orada beklediler yani. Biz oradan en sonunda yaptığımız görev bittikten sonra çıktığımız gittiğimizde hala yılanlar orada duruyordu yani. Bunlar çok arazide normaldi yani. Bizim için çok normaldi. Arazide görebiliyorsun ayı, domuz, tavşan, bunlar tilki, kurt. Hatta bir anımı anlatayım size bu konuyla alakalı. Karakolumuzun iki tane köpeği vardı. Bunlar eğitimli köpeklerdi. Gece intikale çıkıyoruz. Köpek benimle beraber geliyor. Vadinin içinde yürüyoruz. Benimle beraber geliyor. O dönemde de bir hafta boyunca çok şiddetli yağmur yağmıştı. Yani hiç yağmur dinmedi. Arasına kar yağıyordu. Demek ki hayvanlar aç kalınca demek ki aşağılara, dağlardan aşağı iniyorlar. Yanımdaki köpek, karakolun köpeği bir anda derenin içine kaçıverdi. Hemen emniyetimi açtım. Ya dedim acaba bir şey mi gördük köpek? Bir şeye mi saldırdı? Ama saldırıyor köpek, böyle bir bağırtı çağırtı. Gece görüşümü kaldırıp bir baktığımda gözlerime inanamadım. 4 tane kurt köpeği paramparça etti. Saniyeler içinde paramparça etti. Yani her biri bir yerinden tutmuş. Köpek o anda paramparça oldu yani. Aslında köpek bizim hayatımızı kurtardı. Onlar aç kurtlar. Dağlarda aç kalıp aşağı beslenmek için inmişlerdi.
Köpek de onlara saldırınca o da kurtlar da kendini korudular ve o köpeği paramparça ettiler. Ona çok üzülmüştüm. Benimle beraber öncülük yapıyordu. Beraber gidiyordu ve bana çoğu zaman yol gösterdiği de oluyordu. Yüksekova'da görevdeyiz. Jandarma helikopteri ve bizden de bir helikopterimiz Şemdinli'den Balkayalara operasyon yapıyordu. Timleri atıyorlardı. Birinci tura girdiklerinde timleri götürüp bırakıyorlar. İkinci grubu almaya gidiyorlar. İkinci grup geldiğinde Hover'dan personel aşağı atıyorlar. Jandarmanın teknisyeni rahmetli Nihat Assubay tam kapıyı kapatırken teröristler ateş açıyor ve helikopterin içinde vuruldu. Daha Assubay Çavuş, gencecik bir arkadaşımız, teknisyenimiz şehit oldu. Helikopterin içinde vuruldu. Hatta pilotu söylüyor, işte Nihat kapıyı kapat diyor. Ama kapı kapanmıyor. Nihat kapıyı kapat diyor. Kapı kapanmıyor. Başını çevirip neden kapanmadığına baktığında Nihat'ı yerde vurulmuş kanlar içinde yatarken görüyor ve hemen helikopteri yatırıp üst bölgesine gidiyor. Üst bölgesinde kapıyı kapatıyorlar. Doktor alıyorlar. Hemen o müdahale başlıyor. Ama Nihat Assubay rahmetli üzerinde çelik yelek olmasına rağmen çok büyük bir talihsizlik. Çelik yeleğin zırhının olmadığı yerden mermi isabet etmiş koltuğunun altından ve kalbini parçalamıştı. Otopsisinde öyle çıktı. Şimdi bunu aldık götürdük. Timler aşağı indi. Temas başladı. Çatışma başladı. Çatışmada 3 tane jandarma uzman çavuşlarımız şehit oldu. Bir tanesi de yaralı ve yaralıyı almak için bizden ambulans helikopterimiz gidiyor. Yaralıyı almak için. Çatışma da daha devam ediyor. Şimdi hangi yürek, nasıl bir yürek var ki insanda çatışmanın olduğu yere vurulacağını, öleceğini bile bile gidebiliyorsun yani. Bu çok büyük bir kahramanlık yani. Burada yapılan kahramanlığın hiçbir şeyi yok, değerinin karşılığı yok yani. Ve ambulans helikopterimiz yaralıyı almaya gittiğinde teröristler bu sefer ambulans helikopterimize ateş etmeye başlıyorlar. Ve çok yoğun ateş altında kalıyor. Pilotumuz helikopterimizi tekrar yatırıp tekrar kaçmak zorunda kalıyor. Ve helikopterde 54 tane delik vardı. 54 tane delik. Yani bu az değil. Ama hem helikopter pilotumuzun yeteneği hem de helikopterin sağlam ve güçlü bir helikopter olması o helikopteri düşüremediler mesela. Ondan sonra biz komutan bize söyledi. Bu yaralının alınması lazım. Yaralıyı almazsak kaybedeceğiz.
Şehit olacak. O da şehit olacak. Zaten Nihat Assubay şehit olmuş. 3 tane de jandarma uzman çavuş arkadaşlardan, JÖH timlerinden şehidimiz var. Toplamda 4 şehit. Bu da şehit olursa 4, 5. şehit olacaktır. Bunu almaya gider misiniz dediğinde biz seve seve kabul ettik görevi. Tim komutan, birinci pilotumuz Murat Binbaşım dedi, arkadaşlar böyle böyle bir görev var. Hani teknisyen vuruldu, helikopter vuruldu. Biz gidersek biz de vurulacağız. Ne diyorsunuz? Komutanım hemen gidelim diye söyledik. Hemen gidelim, arkadaşımızı kurtaralım oradan. Hem de oradaki arkadaşlarımıza onların yanında olduğumuzu, şehitleri olsa da gazileri de olsa onlarla beraber olduğumuzu, hiç onları yalnız bırakmayacağımızı da görmüş, kararlılığımızda görmüş olurlar. Onlara da moral olur. Yani biz de öleceksek ölelim yani. 4 tane şehidimiz var. Bir 4 tane daha olsun. Ne değişir yani? Ölüm bizim için var yani. Şehitlik bizim için var. Ve ekip olarak kalktık. Şehidimizi, yaralımızı almaya gittik. Ve orası öyle bir kayalık ki helikopter inemiyor. İnecek yer yok. Yani hep sivri kayalar var. Helikopteri tek teker, Murat Binbaşım tek teker üzerinde, diğer iki teker boşta, boşlukta daha doğrusu tuttu. Ve biz yaralıyı buradan içeri alıp hemen havalandık ve onu Hakkari'ye, askeri hastaneye götürdük. Ve çok ilginçtir. Yaralıyı aldık. Arkadaşım 4 tane mermi yemiş bacağından. Kendini taşın arkasına saklamış ama bacağı, gövdesi dışarıda kalmış. Terörist de oraya ateş etmiş. Bacağı şişmiş, kocaman olmuştu. Ve Hakkari'ye giderken bayılmak üzereydi. Yani gözleri kayıp gidiyor, artık bayılacak. Birinci pilotuma dedim, komutanım yaralı bayılacak. Yaralıya dedim yanına gidip onunla konuşup ayık tutmak gerekiyor. O da tamam gerekeni yap Suat uzmanım dedi. Ben de yaralının yanına gittim. Kolundan tutup nasılsın kardeşim, iyi misin? Kulağına seslendim. Ben öyle deyince döndü bana baktı. Cevap veremedi. Sadece gözlerime bakıyordu. Tekrar kulağına eğildim. Dedim ki nerelisin sen? Maksat onu konuşturmak yani. Onu uyanık tutmak. Nerelisin kardeşim dediğimde ben Adanalıyım dedim. Adana'nın neresindensin dedim. Kadirli'ndenim dedi. Kadirli'nin neresindensin dedim. Öksüzlü köyündenim dedi. O köyde ortaokulda okumuştum ben. Aşağı Çiyanlı Ortaokulu'nda okumuştum. Öksüzlü köy ile Aşağı Çiyanlı Ortaokulu arası, Aşağı Çiyanlı köyü arasında 5 kilometre vardır. Çok yakın köydedir. O hemen bana sordu sen kimlerdensin falan diye. Ben de dedemin falan ismini, dayılarımın ismini falan söyledim.
Ve orada bir anda o hani yaralının o bitkin, o yıkık hali bir anda gözleri büyüdü. İşte yüzüne renk geldi, kendine geldi. Sonra baktım benim telefonumu istiyor. Telefon numaramı verdim. Sonra götürdük onu bıraktık. Daha sonra aradı birinden, görüştük tekrar. Abi beni sen hayata tutundurdun. Ben çok kötü durumdaydım. Beni sen hayata döndürdün diye. Ve daha sonra onu bıraktıktan sonra komutanımız bizi İHA'dan izlemiş. Çünkü biz oraya giderken silahım dışarıda, başım, gövdem dışarıda, her an ateşe hazır bir şekilde intikal etmiştik. Hepimizi tebrik etti. Şehitlerimizi de almamızı emretti. Biz de tekrar ikinci defa aynı bölgeye, yine çatışmanın içine inip şehitlerimizi de oradan aldık, getirdik. Ve çok zor bir görevdi. Ve biz o göreve giderken ölmek için gittik. Şehitliği nasip etmedi. Yani şehit olabilirdik ama Allah nasip etmedi. Olsak da vatan sağ olsun. Çukurca tarafında bir operasyon dönüşü birliklerimizi kışlalarına, birliklerine getiriyorduk, döndürüyorduk. Araziden alıyoruz. Timleri Sikorsky'ye biniyor ve dönüş yapıyorduk. Yine aldık, içeride 10 tane teçhizatlı askerimiz vardı, uzman arkadaşlarımız vardı. Yüksekten intikal ederken, helikopterle uçarken bir anda motorumuzun biri arıza yaptı. Pilotumuz genç bir üsteğmenimizdi ve kendisi hemen olaya hemen fark etti ve direkt motora müdahale etti. Tek motora düşmüştük ve düz uçamıyorduk. Sikorsky düz uçamıyordu çünkü içinde çok fazla yük var. 10 tane teçhizatlı personel ve bir de biz 4 kişiyiz. 14 kişi çok zaten ağır oluyordu. Ve ne yapmamız gerekiyor? Karakola inemeyiz çünkü pist çok küçük. Tutturamazsak kesinlikle düşeriz. Araziye insek o helikopteri kurtaramayız. Daha sonra yapılacak bir sürü işlemler var. Ne yapmamız gerekiyor? Çukurca'ya dönmemiz gerekiyordu. Yani orada hemen ona karar verdik. Çukurca'ya dönersek bütün sorunlarımızı, sıkıntılarımızı giderebiliriz ama Çukurca'ya da gidebilir miydik? Hemen pilotumuz orada bir kararını verdi. Evet, şu an çok yükseğiz. Çukurca yani 10.000 fitteydik ve Çukurca 3000 fit, arada 7000 fitlik bir rakım farkı var ve o iniş açısıyla helikopteri Çukurca'nın pistine kadar, o büyük ana üstün pistine kadar götürebilecekti. Ve pilotumuz Çukurca'ya dönüyoruz arkadaşlar dedi. Dönderdi. Helikopteri vadinin içine soktu.
Ve hepimiz dışarıdayız. İçerideki arkadaşlarımızın hiçbirinin bu olaylardan haberi yok. Biz kendi içimizde konuşuyoruz. İşte şurada şu var, dışarıda tel var, ağaç var. İşte artık o kadar çok alçaldık ki Sikorsky'nin tekerlekleri ağaçların dallarına <laughs> sürtüyordu artık. O kadar tepelerine sürtecek kadar alçalmıştık. Ve orada Çukurca'nın pisti balkon gibidir. Ve bir balkona benzer. Helikopter gelir o balkona konuyormuş gibi üzerine konar. Büyük bir pisttir ama balkon şeklindedir. Yani etrafı uçurumdur. Aklıma o geldi. Dedim komutanım pist balkon gibi, pistin altında kalmamamız gerekiyor. Kalırsak çünkü başka inecek yerimiz yok. Ancak Zap suyuna ineriz yani. Zap nehrine ineriz. Başka çünkü yol yok yani ineceğimiz yer yok. O da evet farkındayım. Dikkat edelim arkadaşlar. Engellere bakalım dedi. Dışarıdaki engellere, tellere falan onlara dikkat ediyorduk. Ve en son artık geceleyin bir de bu olay. Pisti gördük gece görüşlerimizde. Pisti gördük ve yukarıdaydık, yüksekteydik. Çok rahat, pisti görünce de çok rahatladık. Artık işi bitirmiştik yani düşmeyeceğimize, helikopteri kurtardığımıza, ekibi kurtardığımıza inanmıştık. Pilotumuz çok büyük bir ustalıkla o helikopteri oraya kadar taşıdı ve helikopteri pistin ortasına indirmeyi başardı. İndirip kapıları açtığımızda motordan pat pat diye sesler geliyordu böyle. Hemen helikopteri terk ettik. Motorunun patlayacağını düşünerek hemen helikopteri terk ettik. Sonra hava soğuktu zaten. Kendi kendine helikopter şey yaptı, paller durdu. Ve indiğimizde arkadaşlar görevden getirdiğimiz arkadaşlar ya biz buraya gelmeyecektik, bizi yanlış yere getirdiniz diye söylediklerinde biz de onlara az önce biz düşüyorduk, helikopterimiz arıza yaptığı için geldik buraya dediğimizde hepsi şok oldu. Hepsi inanamadı bu olaya. Ama ekipler çok hızlıydı ve yine bizim ekibimiz akşamdan bunu hemen komutanlığımıza haber verdik. Komutanlığımız çok süratli bir şekilde sabah yeni motoru sabah saatlerinde Malatya'dan Çukurca'ya getirdi ve öğlene motoru değişmiş, Sikorsky uçmaya göreve hazır bir vaziyete gelmişti ve bu çok süper bir olay. Çok muhteşem hızlı bir olay. Bu konuda dediğim gibi görev yapan pilotlarımız ve teknisyenlerimiz gerçekten canla başla mücadele ediyordu. Ben her zaman söylüyorum, biz dünyanın en iyi pilotlarına ve en iyi teknisyenlerine sahibiz. Bizim ordumuzun bileğini bükecek başka bir ordu olmadığını düşünüyorum. Belki Bunu söylerken de canı yürekten söylüyorum. Şöyle söyleyeyim, bu topraklara 1071'de Alparslan'dan Malazgirt'ten girdik. Alparslan'la beraber atamızla Malazgirt'ten girdik ve o günden bugüne, o şekilde Anadolu'ya girdiğimiz o günden bugüne çok şehitler verildi, çok gaziler verildi, çok böyle fedakarlıklar yapıldı. Yakın tarihimizde söyleyeyim. Yakın tarihimizde Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı verdik. Son 30 yıldır da terörle mücadele ediyoruz. Çok şehitler verdik, çok canlar verildi. Hani bastığın yere toprak diyerek geçme, tanı diye Mehmet Akif söylüyor. Evet, bu toprakları genç nesillerimize toprak olmadığını, atalarımızın ve ecdatlarımızın ve şu anda da görev yapan askerlerimizin kanlarıyla sulandığını ve bu toprakları, bu vatanı bizden hiç kimsenin alamayacağını ve bunun için eğer ölmek gerekiyorsa seve seve canımızı feda etmemiz gerektiğini gençlerimize, çocuklarımıza bunları öğretmemiz lazım. Çünkü biz Türk'üz. Türk'ün muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor atamız. Bu çok önemli bence. Yani bunlar çok kıymetli şeyler yani. Biz eğer kanımızın değerini bilmezsek, vatanımızın değerini bilmezsek başkaları gelir buna sahip çıkar. Bizim vatanımızı da bizden kimse alamaz. Yani ben Cumhurbaşkanlığı Fors'unda gördüğüm o 16 tane yıldızın her birinin ne anlama geldiği çok önemli. Hep yıkılmışız, yeni bir devlet kurmuşuz. Selçuklu gitmiş, Osmanlı gelmiş, Osmanlı gitmiş, Türkiye Cumhuriyeti gelmiş. Emin olun Türkiye Cumhuriyeti de giderse başka bir Türk devleti kurulur. Ama önemli olan tek yıkılıp tekrar küllerinden doğmak değil. Önemli olan bu topraklarda tarih son noktasına gelene kadar Türk milletinin varlığını, birliğini her zaman diri, dimdik ayakta tutmak lazım. Bunun için de gerçekten şu anda görev yapan arkadaşlarım Suriye'de, Güneydoğu'da ve Türkiye'nin dört bir tarafında görev yapan askerlerimize hepsine tebrik ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Çünkü biz hala bu toprakları kanlarımızla suluyoruz ve sulamaya da devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bir toprağı sularsan toprak yeşerir. Burada nice Mehmetler, nice Ahmetler, nice Ayşeler, Fatmalar doğacak, büyüyecek. Türk milleti ebediyen yaşayacak. Bunu canı gönülden hissediyorum yani.
Harikasın arkadaşlar. Bravo. Harika.